Merhaba, Türkan Şoray kanunları. Daha önce duydunuz mu? Bence duydunuz ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorsunuz. İşte size Türkan Şoray kanunları. İşte meşhur Türkan Şoray kanunları. bir numara. Türkan Şoray film senaryolarını film çekim tarihinden en az bir ay evvel beğenir. iki numara. Türkan Şoray senaryoyu beğenmediği takdirde yeni senaryo verilir. üç numara. Her senaryoda beğendi mutabakatı şarttır. dört numara. Filmde öpüşme ve açık sahneler olmaz. beş numara. Filmdeki modern elbiseler Türkan Şoray'a, tarihi elbiseler ise şirkete aittir. altı numara. Film çekimi İstanbul dahili olup Türkan Şoray İstanbul dışına çıkmaz. yedi numara. Çalışma saatleri sabah sekiz ile akşam yediye kadardır. sekiz numara. Pazar günleri Türkan Şoray çalışmaz. dokuz numara. Türkan Şoray'ın ismi jenerik, afiş, gazete, ilan ve sinema fenerlerinde başta ve tek olarak yazılır. on numara. Filmin her oynadığı ve çalıştığı yerde dokuzuncu maddenin tatbiki şarttır. on bir numara. Filmlerin seslendirmesinde Türkan Şoray'ın sesi için kendisinin mutabakatı şarttır. on iki numara. Şirket filmi kendi hesabına çeker, başka şirketlerle müşterek prodüksiyon yaparsa Türkan Şoray'ın mutabakatı şarttır. on üç numara. Film renkli olursa ancak Türkan Şoray'ın mutabakatı ile çekim uzayabilir. on dört numara. Çekilecek filmde rejisör ve baş erkek oyuncu için Türkan Şoray'ın mutabakatı şarttır. on beş numara. Bu şartlara riayet etmeyen film şirketi yüz bin lira ödemeyi taahhüt eder. on altı numara. İhtilaf hukukunda merci mahkemeler İstanbul mahkemeleridir. on yedi numara. Türkan Şoray şirketlerden film başına altmış bin lira alır. Ve on sekiz numara. Türkan Şoray mecburi gecikmeleri on günden fazla beklemez.